Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Social Wars'a devam edeceğiz. Geçtiğimiz bölümde neler yapmıştık hemen hatırlayalım. İşte seriye başlamıştık. Ondan sonra bir de şu tarafta bu neymiş lan? Neyse. Ordular vardı falan. Bunları halletmiştik. Abi neyse. Şimdi şey yapacağız. Bu arada level 5'te hatırlıyorsanız bu Jeep garajını açmıştık. Videoya girmeden önce buralara falan biraz ev döşedim. Bir de şunu inşa ettim. Level 6 olduk. Çok güzel. Bunlar çıksın. Bu arada şurada Elliot Soldier çıkmış. On Elliot. Nasıl çıkmışlar hiçbir bilgim yok. <coughs> Neyse. Şuradan şunları seçelim. Aa, kaynağımız bitmiş.
Yes, sir. Go ahead. Ready. Let's go.
Tamam. Bir dakika. Şimdi burada şeyler var. Gorilleri seçebiliyoruz mu? Ha. Burada şey var ve Max Security diyor, birazdan yıktığımız için bir son kalmayacak. Hadi Allah kahretmesin ya. O güzel ordumuz var. Maşallah ne güzel ordu geliyor.
Go, go, go. Oh, yeah. Let's go. Okay. Let's go. Okay. Go, go, go.
Bayağı güzel dalıyoruz. Bunlar savaşırken bir de şurada şunlara
Yes, sir.
şey verelim.
Okay. Yes, sir. Okay.
Kurtardık. Hayatım için endişelenmiştim. Ama şimdi siz bana yardım ettiniz. I not mean bir şeyler diyoruz da. Amanın. Şunu alalım. Birisi öldü orada. Ha. Dalın bunlara da. Hepsini çağırdık. Bunlar Robotic Center'dan Research. Araştır yani. Atomik füzyon. Daha fazla bina inşa et diyor. Buradan direkt bunları yükseltelim. Güzel. Neymiş? Helikopter 4. Güzele benziyor.
Şu quest dedikleri şeye bir girelim. Defend Orc Commander. Or Arkamini neyse. Da bir şeyler diyor da geç işte ya. Hiç gerek yok hani. Explosive Orc. Oo, burada karargahı da var. Zengin züppesi ork. Tamam, helikopterle dalacağım. Abi böyle çakmalı. <laughs> Adam bomba atıyor be. Aa, siz bana çok büyük hasar verdiniz yani, çok fena hasar verdiniz ama ben hala yaşıyorum. Eğer aman boşver. Çok güzel oldu. Şimdi şu cibiliği size alalım. Siz nereden gitmeyi planlıyorsunuz? Tamamdır. Ağlıyor bir de. Hiçbir şey kaybetmemişiz. Harbor Missions falan diyor. Bu arada level 7 oldu. Otomatik füzyon zaten açık değil miydi hocam? Niye öyle dedin ki? Helikopterle robotu ya da boşver, hiç yapmayalım. Çünkü en güçlü birliklerimiz onlar.
Ha, neyse. Bunları biz kendi etki alanımıza al. Sen niye orada duruyorsun? Lan mazlum mazlum.
Yes, sir.
Bunlar bir şey yapamıyoruz. Bu ilk diyelim. Ne yazıyor da? Arkadaşlar biliyorsunuz Bandicam olduğu için şeyi hızlıca bitiyor da. Ya hızlıca bitiyor diyeyimden kastım. 10 dakikada bitiyor işte premium olmadığı için. Ücretsiz sürüm için işte.
Yes, sir.
Bunlar niye burada?
Oh yeah. Go, go, go.
Şunları tekrardan bir.
Come on.
Tamam. 19'da bir daha şey yapabiliyormuşuz. Levelimiz 7, 24 level var level 8 için. Bunlar neymiş biraz bakalım. Kaynaklar. Parayla alabildiğimiz şeyler. Şu parayla. Bence artık yeni bir alan açalım ve burayı açtık. Görevlere bakalım. Bazuka Akademisi mi? Zaten yaptık ki onları oğlum. İyi iş asker. Muz. Robotik Center zaten açık değil miydi? Yoksa bana mı öyle geliyor? Şuraya dördüncüyü de inşa ettim mi? Tamam. Şimdi buradan Fireman Akademi.
Binalarımızı şey yapmaya yarıyormuş. Onarmaya. Şuradan bir silo inşa edelim. Kaynaklarımızı arttırıyormuş. Anladığıma göre. Tak diyelim. Biraz akademik'ten adam basalım diyecektim. Metal bitti.
Yes, sir. Yes, sir.
İşçilerin hepsini bir şuraya yönlendir.
Yes, sir. Okay.
Şuradaki işçilere metal kazma emri verelim. Biraz da ordu basıp şu Quest 2'ye gireriz. Diğer ordular, diğer işçiler, ha oradalarmış.
Yes, sir.
Sizin ne ayrıcalığınız var? Size kazsanıza. Hızlıca. Tamamdır.
Right now.
Yes, sir. Yes, sir. Go!
Paramız ancak bu kadar yetiyor. Neyse. Şuradan. Ha, zaten Quest'e gireceğiz. İnşallah dövmezler bizi. Bir dakika. Abo. Çok fenasal. Specials ne oluyor? Ha, sadece Megabot.
Ama abi bunları yok etmek de bayağı zor olacak. Abi bunlar da mı duruyor? Bir tanesi öldü. Oğlum. Şuna da alalım, şuna da alalım. Oğlum dalsanıza. Bitir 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 bitir. Yok yok. Bu bizim boyumuzu fena aşar. Bir tane şey basalım. Böyle aşırı fazla nasıl desem, çok fazla gelişince gitmemiz gerekiyor. Biz bugünlük de videoyu bitirelim bence. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.